Böyle yüzde yüz kritik full A D Hecarim. Bak karma bana hız verecek. Böyle atlayacağım üstüne tak. Hız.
Son yerinde.
Of. Merhaba severler, ben Mert Han. A'dan Z'ye Troll serisinin yeni bir bölümüne daha sizlerleyim dostlar. Bugün üst koridorda yüzde yüz kritik full A D Hecarim oynuyorum. Sapla da girdim, yanımda artı Yusuf Can Ender var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir eşya dizilimi yaptım. Bayağı bir e, gibici bir eşya dizilimi oldu harbiden. Late'de bakalım. Eğer kasarsam herkesi tekleyeceğim. Kullandığım rün ve kabiliyetleri şu an ekranda görüyorsunuz. Sizler de normal oyunda deneyebilirsiniz ama dereceli oyunda trollemiyorsunuz. Dereceli oyunda artık trollemeyin. Sonra geliyorlar bana sövüyorlar. Oğlum gömecekler lan bize. Lan öldüm. Öldüm oğlum.
Flash at, flash.
Flash'ım yok ki oğlum. Lan kendi sesimi arttırıyordum az kalsın. D C'de Yusuf Can Ender yapmış benim gibi.
Ben Anakin T V.
Ben de Yusuf Can Ender.
Kardeşim hoş geldin videoma.
Hoş bulduk abi. Ee, severek izliyorum. En sevdiğim YouTuber'sın. Kalp atar mısın bana? Kalp yetmezliği var.
Ee, Karma A D S.
Abi beni videona alır mısın? Lütfen beni videona al.
Tabii kardeşim.
Param var ama piçliğine subscriber olmuyorum. Riven geri zekalı ha. Dive atsa beni keser şu an. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Öl.
Oha kesti lan. Bu outplay. Kaçarsın. Kaçamadım.
Uuu.
Öldü.
Has. Tüh, son dönmeyecektim abi orada. Hepinize merhaba top severler. Ben Yusuf Can Ender. Bugün üst koridorda Hecarim oynuyorum. At gibiyim. Erkeğin hasıyım. Bursalıyım. Ee, mid'de de Anakin var. Love. Öldü ya. Ah güzel.
Biraz geç verdi ya. O öldünüz siz orada.
Ben ben topu kaçın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya şans yok ki. Bir Riven gelir, bir Nasus gelir. Bu ne abi?
Çok kötü vuruyor ya.
Of, lan utanmasa beni de kesecekti Keko ya. Ben çok komiyim ha.
Neden?
Kaplumbağa deden. Espri mi şimdi bu? Ananı s- Aha. <laughs>
Alayım mı?
Oğlum çok iyi lan.
Piu! Ananın. Nice.
Yeah.
Yes. Anakin adamsın kardeşim.
Baba sniper.
Şimdi bak şurada o adam.
Eyvallah kardeşim.
Riven'a dive atmaz ama ben atarım. Çünkü ben Yusuf Can derim. Anakin ağla.
Bayağı kastın ha. Şşt.
Oğlum çok öldüm ya. Ha- hayalimdeki skor bu değil. Ananı s**eyim. Burası, burayı bipleyeceğim. Bay bay. <laughs> Acı çekerek öldü lan. <laughs>
Yusuf Can Ender. Yusuf Can Ender koşuyor. Yusuf Can Ender harika bir. Late yap baron yapalım mı?
Güzel güzel. Çok güzel. Abi yok ya, şu an kuleye oynamamız lazım.
Kanka baron yaparız bence, gel.
Yapamayız, boş ver. Botu falan itelim.
Gel bakalım sen. Gel bakalım.
Nasıl da kaçıyor?
Gel gel gel.
<laughs> Oğlum Yusuf Ender'i gören kaçıyor ya. Adam olacaksınız oğlum.
Yemin ederim abi.
Biz adam madam yaparız. Bak Bursa çocuğuyuz. Adamın hasıyız, Bursalı.
Helal. Helal.
Bak şimdi bak nasıl tek atacağım. Dö Lan tavaf mı ediyorsun inhibitörü pezevenk? Bence döner kardeşim. Hiçbir zaman pes etmeyin.
Bence de hala.
Biz ne...
Ama ayran da olabilir.
Senin gibi YouTuber'ın amına koyayım. Ya izlemeyin şunu ya. Ya bir de yüz otuz bin abonesi var. Böyle böyle mizah anlayışı berbat olan bir YouTuber olabilir mi ya? Bak Yusuf Can Ender kardeşine ne güzel espri patlattı az önce orada. Tavaf eder falan.
Aynen.
<laughs> Amına koyayım, nasıl bir bay yazmış lan. <laughs> Muhabbete bak. Anakin abi ben çok yakışıklıyım, bak bıyıklarıma bak.
Çok iyisin. Sana aşık oldum galiba.
Lan bu bıyıklarla var ya ne kız tavlarım ha. Mahalleden şöyle bir adım atıyorum. Şerefsizim bütün kızlar böyle parmaklarıyla gösteriyor beni. Yusufcan abi gel beni sik diyorlar. Profil fotoğrafı Hüsamettin dayı, isim Yusufcan Ender. Altta da Hüseyin LOL oynuyor yazıyor. <laughs> Rolde Anakin. <laughs> Kaç kişiyim lan ben? Yemin ediyorum şizofren gibiyim amına koyayım. Dört tane kişiliğim var.
Ay, adı Yusuf Can Ender. Profil resmi başka bir şey. Aslında gerçeği Anakin.
Ben aynı zamanda Yusuf Can Ender Anakin oluyorsam sen kimsin lan o zaman?
Ben kimi?
<laughs> Ya yanında da Recep var amına koyayım.
Ben Allah.
Zaten abi videom bozulduysa özür dilerim demiş. Lan ne bozulması, anasını siktim videonun. <laughs> Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda, kimse yok mu sen dışında?
Yalnızım yok sırdaşımda. Yok mu sen dışında.
So- koydum altında elim taşında, gözyaşımda, dert başımda, gönder beni buradan ışınla, yalnızım yazım kışında, sordum yok.
Gel dışında, dert başımda. Yalnızım. Sordum yok seni de sordum.
Ne güzel sesin var lan.
Yoksun yanımda. Ya kalkanım yok.
Nice. Heh, şimdi ver.
Egzaz var. Anasını satayım. Lan! Telefon çalıyor bir dakika.
<laughs>
Ananı.
Abi manyak mısın? Vursana şuna. Kalbim dedi beni yolla.
Dedi yolla, yolla yollara düşsün.
Yolla yollara düş. Ya sen bir sussana amına kodum. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm.
Benim ultim yeni geldi ya.
Aşk yokuşlara küskün ah.
Küskün.
<laughs> Merhaba iki severler, ben Mert Han, A dan Z Troll serisinin yeni bir bölümüyle sizlerleyim dostlar. Bugün üst koridorda full A P değil, full A D de değil, yüzde yüz kritik Hecarim oynuyorum. Takımda Karma var, Lulu var. Şimdi ben böyle yüzde yüz kritik olacağım böyle eşya dizilimiyle. Bunlar bana hızlı bir basacak, birine bir atlayacağım, direkt iki K damage tek yiyecekler. Kha'Zix geliyor, sıçacak ağzıma. Ananı s**eyim. <laughs> Ver. Allahu Ekber.
Nereye gidiyorsun?
Lan duramıyorum.
Kime gidiyorsun?
Duramıyorum.
Ya Mert abi kime gidiyorsun anlamadım.
Oğlum duramadım ki.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as you
Hız bas hız.
Yok ki.
Oha. Oha.
Anakin'den kaçabileceğini mi sanıyorsun? Seni çılgın.
Kes onu.
Bu da kesilmeye doymadı. Hasikle. Uf. Bas.
<laughs> Bas dediğim anda bas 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 bas.
Karma yerine Lux'a atlasan daha güzel bir şey çıkar.
Ananı sikeyim. Hız. Bas. Güzel.
Bir saniye, bir saniye.
Nice. Hız.
Son yüzde
Of.
Fena vurdu ya.
Gel. <laughs>
iş yaşanmadı. Öldün amına. Süper.
Güzel güzel.
Tekledin mi?
Yani tam sayılmaz ama olsun.
Ver de.
Yok tek diyemem ki şu an tek yedim.
Ver de vereyim.
Ver. Ver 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 ver. Oha ne oldu lan?
Oha.
Tır çarptı amına koyayım. Bas. Oğlum yazık la.
Kardeşim.
Yazık la. Tek yedi. Piu.
Oha.
Ne ohası oğlum? Canı azdı zaten. Ver dediğim anda ver.
Ha gördüm.
Ver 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 ver. Verme.
Vermiş. Oh.
Oğlum çok yanlış yaptım. Aa öldüm la. Uf.
Asla.
Ver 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 ver.
Helal Mert abi.
Oğlum adamlar feleği şaşırdı. Ben bu arada full build oldum. Ne yapacağım? Aa, hayır. Hayır. <laughs> Ya çıldırıyorum. Bas.
Uf.
Helal. Mantar çok vuruyor, öldüm ya.
Teker teker keseceğim abi. Sakin. Bas.
Bak.
Alın benden size kadim.
Hazır mı?
Ben de izleyin.
Hazır.
Ver. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. O kadar uğraşıyoruz, montaj yapıyoruz, ne bileyim bir şeyler yapıyoruz ama siz bir lanet olası elinizi kaldırıp da abone ol butonuna tıklayıp abone olmuyorsunuz ya. Yeter. Oh, rahatladım be. elli beş K, elli beş, elli beş K.